Merhabalar, üniversitemize hoş geldiniz. on birinci soruyla devam ediyoruz. Videoda bir kesinti olduğu için tekrar çekiyorum. O yüzden burada birkaç karalama var. Onları tekrar edeceğiz. Ee, bu soruda bir dil bilgisi verilmiş bize. Toplamda dört adet durumu bulunan sonlu durum makinesi oluşturmamız istenmiş ve bu dil bilgisini tanıyabileceği beş tane sözcük istenmiş bizden. İlk önce bu kümeye bakıyoruz. Buradaki ilk ifade state kümemiz. Yanında da zaten verilmiş. İkinci ifademiz aşağıda verilmiş alfabe kümemiz. Buradaki S initial state'imiz, P de verilen gramerimiz. Şimdi ben initial state'imin S olduğunu bildiğim için doğrudan başladım. S'den A okunduğunda K bire geçiş varmış. Şöyle yapalım. K birden B okunduğunda K ikiye, K ikiden herhangi bir şey okunmadan S'ye geçiş var. Lambda ile göstereceğim. S'den A okunduğunda Y'ye geçiş var. Y'de de epsilon var. Yani bu lambda da olabilirdi. Bunun anlamı Y'nin final state olduğudur. Şimdi makinemi oluşturdum. İsterseniz dil bilgisini daha iyi çıkarabilmek için regular expression gösterimini yapalım. Şimdi ben buradan A B okunduktan sonra burada bir döngü olduğunu görüyorum. Bunu şu şekilde ifade edebilirim. A B yıldız. Yani en sayıda A B okuyacağım demek. Daha sonra da A okuyarak final state'e geçmişim. Bu şekilde gösteriyorum. Buradaki n sıfırdan başlayabilir. Neden? Bakın buradan başladıktan sonra hiç A B okumadan doğrudan A okuyarak final state'e geçiş yapıyorum. Yani n sıfırdan bir, iki, üç, dört sonsuza kadar gidebilir. Bakalım şimdi beş tane sözcük yazacağız. Eğer benim n'im sıfır olsa ne olur? L diyorum. A olur değil mi? Şurası sıfır olduğu için A. Eğer n'im bir ise A okurum, B okurum, tekrar S'ye dönerim ve A okurum. Yani A, B, A diyorum. N'im iki ise iki kez A, B okurum. Daha sonra A okurum. N'im üç ise üç kez A, B okurum ve A okuyarak yine bitiririm.
Bu şekilde sonsuza kadar kelime üretebiliriz. dört tane okuduk ve A okuduk. Bu şekilde beş kelimeyi de yazmış olduk. Sorumuzun çözümü bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.